Evet, aynı zamanda da e, şimdi Hatice Aktaş Spiritüel Akademi arkadaşlar, birdenbire konuya girdim böyle. Şimdi bir takım, bilmiyorum YouTube bu konuda konuşmama izin verir mi vermez mi? Hani bu tarz içerikler daha önceden de bilmiyorum ama bir eğitim kanalı bizim kanalımız. Bir eğitim kanalı olduğu için de büyük ihtimalle sıkıntı yaşanmayacaktır. Ben bunu şey diyeyim, bir eş değeriyle konuşalım. Sigara içenler, normal sigara değil ama öteki anladınız. Böyle adlandırayım, siz de anlayın. Sigara içenler, arkadaşlar, uyuşturucu madde insan bedeninde farklı bir enerji alanı oluşturur. Ve aynı etkiyi verme ihtimali yüksektir. Lakin yaşadığınız manevi geziler yüzde yüz manevi geziler olmayabilir. Halüsinasyon olabilir. Bakın, halüsinasyon olabilir. Yani ve siz bu halüsinasyonları gerçek zannedebilirsiniz. Ondan dolayı beden de, beden de dışarıdan hiçbir etki maddesi olmadan, alkol ya da çay ya da sigara etkisi olmadan görülen rüya ve gezilen astral boyut gerçekten bize anlam ifade eder parapsikolojide. Madde içerikli bedende madde olduğu sürece biz bunları dikkate almayız. Bu arada yakında parapsikoloji eğitimi aç- açıyoruz. Eylül'de başlayacağız. Kısa sürede bu konuda canlı yayın yapacağım. Bu konuyu önce öncelikle iyice bilelim. Biz, bizim bedenimizde farklı bir madde varken bizim gezdiğimiz geziler, manevi geziler, yüzde yüz manevi geziler değil, bir nevi halüsinasyon şeklinde gördüğümüz görseller ve geziler olabilir. Şimdi bilim adamları bir mantar konusunda çok çalışma yapmış. Mantarın adını vermeyeceğim. Bu bilimsel bir çalışmadır. Ve bu mantarın insanların bilinçaltındaki bir takım psikoterapi tekniğiyle ya da psikoanaliz tekniğiyle en büyük problemine ve hastalığına gidip çözüm üretip geri dönenler yönünde çok büyük çalışmalar yapılmış. Bu yapılan çalışmaların sonucunda bu mantarı ilaca çevirip insanlarda tek kullanımlık hale getirmek istemişler. Fakat yurt dışında ya da e, yurt dışında daha yoğun çalışmalar yapılmış. Türkiye'de yapılmamış bu çalışma. E, fakat her seferinde bu ürün iptal edilmiş, yasaklanmış.
Ama doktor gözeti altında bir psikoterapist olabilir ya da bir hipnoterapist olabilir, bir bilinçaltı uzmanı, yani alanında uzman kişiler tarafından bu ilacı verdiklerinde, mantardan yapılan ilacı verdiklerinde danışanlarını yirmi dört saat gözetim altında tutarak bu çalışmayı yapma kararı almışlar ve çok da büyük başarılara imza atmışlar. Ama bunun dışında otuz kişi, kırk kişi bir kampta toplanmış. Kalbin var mı? Kansızlığın var mı? Psikolojik yönde bir teşhisin var mı? Sen kimsin? Bu kampa geldin tamam ama sen kimsin? Senin ne gibi problemlerin var? Düşük tansiyon problemin var mı? Senin bir takım panik atakların var mı? Bir konuyu gördüğünde, bir sözü duyduğunda, bir yere gittiğinde. Mesela ben yükseklik korkum var. Benim en yakınlarım der ki seksen bin alemi geziyorsun ama yüksekten korkuyorsun Hatice. Evet. on yedi yaşımda yaşadığım bir travmanın sonucunda yükseklik korkusunu o kadar çalışma yaptım. Dünya halinde bir türlü gideremedim. En sonunda kabule çektim. Ama gene de dağlara tırmanıyorum. Korkuyorum ama gene de tırmanıyorum. Böyle de bir durum var. Korkumun üzerine gidiyorum sürekli. Tepelere arabalarla çıkıyorum. Çıkıyoruz mesela dağlara. Yürüyüş de yapıyorum dağlara. Yani ama bu korku bende var. Gördün mü? İşte var olanı bilmemek. Var olanı bilmediğin halde bu tip çalışmaların içine girmek. Gerçekten uyanış mı istiyorsun? Gerçekten arınma, gerçekten astral boyut, farklı boyutları deneyimlemek mi istiyorsun? Hadi gir tekamüle. Hadi yoga yap. Her gün bir saat zaman ayır. Hadi meditasyon yap. Her gün yirmi dakika zaman ayır. Ben ancak beni anan kalpler mutmain olur. Yani yaratıcı diyor ki beni anan kalpler ancak mutmain olur. Hadi zikir çek. Hadi günlük yirmi dakika, yarım saat sana özel ebced değerlerin, isim analizin olabilir. Hayatında yolunda gitmeyen bir konuyla alakalı olabilir. O konuda zikir çek. O esmayı zikret. Neden kendine zaman ayırmayı seçmiyoruz? Neden tekamül etmeyi seçmiyoruz da bir kampın içinde iyileşmeyi seçiyoruz? Bir çayla, bir çaydan medet umuyoruz. Başka alemleri keşfedebilmek için. Bu zamana kadar Tibet rahipleri, yogiler, sufiler zaman ayırmış. Tibet rahipleri gitmiş, Himalaya dağlarında yaşamışlar. Günlerce mağaraların içinde kalmışlar. Sufiler günlerce zikir çekmiş, karanlık inzivalar yapmış. Neden kendine bunu yapmıyorsun? Beden sağlığını kazanacaksın, psikolojik dengelerin oturacak, hayatında iyileşmeler olacak. Tek bir çayı, tek bir çayın seni uçuracağını mı düşünüyorsun? Evet, o anlık seni uçuracak ama bir daha yok.
O an epifiz bezini açacak. O an bütün psikolojik travmalarını da tetikleyecek. Çünkü arınmadın henüz. Çünkü henüz ilmen bilgiyi almadın. Arkadaşlar, hızlı gidilen yol, bir söz vardır. Testi yolda mı kırılıyordu? Testi su yolunda kırılıyordu. Hızlı yapılan hiçbir şey sonuç vermez. Hızlılık şeytandandır. Zaman ve yavaş sabırda gidilen yol gerçek bir yoldur ve bastığın adımı da sağlam basarsın. İyileşmek için gidiyorsun. Spiritüel, spiritüel yönde bir takım madde aleminde dışında alemler olduğunu keşfetmeye gidiyorsun. Fakat iyileşmeden geri dönüyorsun. Bir sürü mağdur, bir sürü mağdur. Tamam, bunun öğretmenleri olabilir. Şimdi bizim Aslı şahittir, şahittir. Bundan iki yıl önce bir Ayahuasca grubundan birileri ulaştı bana. Aslı dedi ki Hatice, bunda bir hikmet var. Hadi dedi, biz bu parayı yatıralım, gidelim. Git dedi sen dedi. Ben de dedim ki tamam. E, üçte biri kadar bir miktar parayı biz yatırdık bu şahıslara arkadaşlar. Sözde ben gideceğim. Dedim ki ben dedim yalnız gitmeyeyim, yanıma bir yoldaş alayım. Yan, en yakınlarından birine söyledim. Hadi birlikte gidelim. Allah tarafından sistem izin vermedi benim o çaya gitmeme, o ortamda bulunmama arkadaşlar. O kampa gitmeme sistem müdahale etti, anda durdurdu. Çünkü benim yolculuğumda tek başınalık, ferdiyet, artık böyle diyelim, ferdiyet, tek başınalıkta. Ben dünya hocaları, dünya eğitimleri almadım. Evet, yararlandığım üstadlarım oldu bu yolculukta. Fakat tek kaynaktan, direkt kaynaktan beslendiğim için ilahi sistem izin vermedi ve ben kampa gidemedim. Kampa gidemediğim için de kamp iptal oldu. Lakin benim yatırdığım parayı bana geri çevirmediler. Cüzi bir rakam da değil, bayağı bir rakam. Bana para geri çevrilmedi arkadaşlar. Hak'tan söz ediyorsunuz, uyanıştan dedim. İnsanlara çay vererek dedim. İnsanları astral boyutlara, ilahi manevi boyutlara çıkarıyorsunuz. Şimdi kampınız iptal oldu. Otele ücret ödemediğiniz halde benim lütfen ücretimi geri döndürün dedim. Ve döndürmediler. Ben o zaman bu şahıslara kesinlikle güvenmiyorum. Çünkü hak yasasını işlemiyorlar. Hak yasası işlemeyen hiç kimsenin yanında yokum. Hiç kimsenin yaptığı öğretiyi desteklemiyorum. Desteklemiyorum arkadaşlar. Eğer otele gidilmediyse, kamp iptal edildiyse benim paramı geri çevirin. Niye benim paramı cebine atıyorsun? Ama hayır, o para gitti. Dedim ki Hatice, Bırak. O para onları zengin etmeyecek ama onların yok edişini sağlayacak. Ve sustum. Şimdi lütfen arkadaşlar aklınızı başınıza toplayın. Sizden rica ediyorum. Oturun namaz kılın. Oturun zikir çekin. Oturun nefes teknikleri yapın. Oturun yoga yapın. Ot, yürüyüş yap. Tevekkül et. Tevekkül et. Sakin. Bir konu üzerine tevekkül et. Bir kitap üzerine tevekkül et. Benim konuştuklarıma dair tevekkül et. Ne ararsan sende unutma. Ne ararsan sende. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.